Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. 10'da Bir Oyuncu kanalıma hoş geldiniz. Ben Alperen. 10'da Bir Oyuncu kanalında bugün sizlerle eğlenceli parkurlar diye bir seriye başladım arkadaşlar. Kendi kafamda bir ad buldum. Eğlenceli parkurlar diye. İlk parkurumuzun adını unuttum. Adını hatırladım. The King yazıyordu parkurun üstünde. Onu indireyim dedim bakayım. 4 MB arkadaşlar. Bir şey değil, siz de MCP Master'dan indirebilirsiniz. Zaten buradan gördüğünüz gibi MCP Master'dan girdim. Şurada yazdığı gibi, bak dokunduğum yerde yazdığı gibi MCP Master Minecraft Launcher'ı indirerek siz de mapleri indirerek ve mapleri indirerek oynayabilirsiniz arkadaşlar. Neyse, lafı fazla uzatmadan hemen şöyle kaydediyor. Çok güzel. Tamam. Şimdi burada ne veriyor? Bir bunu alırım, bir de bunu alayım. Böyle şunu giyeyim. Şu tam şu MCP Master. Niye lag var? Lagın sebebi neydi ki? Şöyle hoppa. Böyle böyle ilk yeri geçtik. Şu şekilde. Şimdi ne yapıyorduk? Ha, gösteriyor. Tamam, buraya gidiyoruz. Şimdi şöyle çıktık, böyle çıktık, böyle. Şimdi sıkıntı, oraya nasıl gideceğiz? Allah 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 Allah. Allah Allah. Su var lan yanımda, ne yapıyorsun? Heh, buldum oğlum. Körüm lan ben. Hop. Kasıyor birazcık. Hop. Ah, düştüm. Arkadaşlar spawn point çekeyim mi ya? Ya çekeyim yani, değil mi? Çekeyim çekeyim. Mesela buraya değil, buradan değil lan, ne yapıyor? Abi spawn point'te de atıyor ya. Ne yapacağız? O zaman şey alayım arkadaşlar. Item diyelim. Fav, redstone, tool, potion, cube, ore, crop, crop, egg, crop, food, ore.
Şey nerede? Yatak nerede ya? Yatak yok. Heh. Hele şükür etti, tamam verdi. Arkadaşlar sizi beklettim, özür dilerim. Şimdi ne yapacağız? Şöyle bir yatağı koyacağım. MCP Master'dan Enchant yerinden değil de Game yerinden şu time'ı Sunset Night yapacağım. Yatacağım ve buraya spawn point çekmiş olacağım. Yere düşme, tamam. Ondan sonra night oldu zaten. Hop. Böyle gidelim arkadaşlar. Oha! Üstüme mi? Oha, bayağı iyi. Türk işi. Az daha gidiyordum ha. Vallahi gidiyorum. Oy abi, hele şükür ya. Hele şükür yay ne lan, öyle bir şey dedim ben. Neyse arkadaşlar, burada da night yapacağım. Mecbur. Night yat. Yatalım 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 yatalım. Yatsana lan. Heh. Niye fazla şey olmadı ama. Oraya nasıl çıkacağız lan? Come on gel diyor. Ben yöntemi buldum bana ne? Uff, düştüm düştüm. Arkadaşlar bir de MCP Master'dan şey alalım ya. Yani bayağı ilerliyoruz, düşüyoruz. To Potion Kube'den şuradan bir 64'lük stone. Evet mesela yeter artık yani, bunalıma girdi. Hop, düşme düşme düşme. Düşme düşme, sakın ha düşme. Buradan Kişi verecek sanki de. Bak. Fake'e bak ya. Ya abi fake'e bak ya. Oğlum ne zengin bir şeymiş lan. Şimdi tamam. Ya. Düştüm. Düştüm. Arkadaşlar hile yapıyorum ama mecburum yani, mecburum. Mecbursan yat lan. Doğru diyorsunuz, yatacağım amına. Game. Aşağı azıcık azıcık. Azıcık. Hop. Monik. Azıcık aşağı in lan. Ha, in aşağı azıcık. Ha. Böyle gidelim böyle gidelim arkadaşlar. Hop böyle, hop böyle. Ne yapıyorum? Abi! Abi! Abi nerede başlattı beni? Abi nerede başlattı beni? Abi bana ne? Yürü git lan, bana ne? Açarım ki fırlayı. Al. Açtım fırlayı oğlum. Bana ne lan? Yürü git. Abi spawn point de işe yaramıyor ki ya. Sen nerede doldurdu beni ya? Oraya geçmek için götüm kurudu lan benim. Ay sinir oldum ha. Arkadaşlar ben oraya gittikten sonra video açacağım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Oğlum ben aşağı indim. Videoyu başlatmayı unuttum, tamam mı? İndim. Oradan aşağı yardırdım. Şurada lafa düştüm. Şu an bekliyorum ki gitmesini. Uyuz uyuz benim yüzümden gitmiyor. Gitmiyor.
İlla game modu alıp hop. Uy. Nasıl yapacağım? Nasıl? Hop tamam. İn hop hop. Böyle gidiyoruz. Güzel ilerliyoruz ya. Ama güzelmiş yani. Ay, git lan. Git lan. Yürü git lan, git lan, git lan. Git. Git lan, git artık. Arkadaşlar ya. Fly mı kapalı? Fly aç. Oraya kadar uçarım ama fly'la. Hatta game mode'la uçacağım lan, bana ne? Game mode aç. Gir creative'e. Gir. Şöyle. Oğlum ne oluyor? Heh. Şöyle. Arkadaşlar ben oraya vardığımı videoda. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an. Şöyle hop tamam. Çık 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 çık. Çık. Oo, çok güzel görünüyor. Bunu var ya survival çekersem zaten çekiyorum da. Survival. Arkadaşlar bir de duyuru yapayım. Çektiğimiz survival, yani 2 bölümlük survival bitti artık o seri. 2 bölümde bir tane serim olur derken dünyam silindi. Nasıl silindi ben de bilmiyorum. Kendi kendine dünya, kendi kendine dünya asla silinmez. Oğlum ben creative'deyim hala. Oo. Bir de fly'ı kapat. Kapattım tamam. Kasıyor ya. Hop. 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 Sanki biraz kolaymış diyeceğim, demeyeyim abi. De. Az daha düşüyordum, görüyor musunuz? Şomazlıyım. Şomazlıyım ha. Arkadaşlarım şomazlı çünkü bir ara ders Türkçe. Allah belanı. Bir ara ders Türkçe hoca gelmedi. Son 2 dakika dedim bakıyorum yaramazlıkların dibini vuruyoruz, tamam mı? Dedim şimdi hoca gelir. Bir baktım hoca geldi. Aman tanrım diyelim. Gerçekten yani dedim ki şimdi hoca gelir. Mahmut hocanın gelişi bir hoca bir girdi. Ova. Onu merdiveni niye oraya koydun ki sen? Ne gerek vardı ki yani böyle atlamalı, zıplamalı. Hop. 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 Ay!
Fly aç. Çık çık. Ben diyorum bu bölümde bunu bitireceğiz. Fly kapa. Şimdi o piti piti karameli sepeti terazi lastik jimnastik biz size geldik bitlendik ama gittik temizlendik tik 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 devam olarak tik. Bu taraf çıktı. Hop hop hop. Aa! Oğlum öleceğim baştan başlayacağım diye korkuyorum lan. Yapıyorum ki de. Ama öleceğim baştan başlayacağım diye. Şimdi fly kapa, fly kapa, fly ne lan fly. Bütün sarıları. Üf, sıkıldım ama. Yani harbi sıktı. Hop hop tamam. Hadi. Hadi artık. Yes be. Önüm, arkam, sağım. Arkadaşlar ben şey yapacağım şimdi bunu. Game non. Abi kasmadan gördün mü? Yana attı oyun beni. Abi yine attı. Tabii ki bunları aldırmaya şaka yapıyorum. Yapıyorum. Hadi artık sıkıldım. Oba. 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 Tutunmuştum ama bana ne, ben çıkıyorum ki. Şimdi fly'ı birazcık kapatmayacağım. Çünkü düşerken yardım ediyor bana. Bu ne? Çince niye yazıyorsun? Gerizekalı, sen çok okuma yazma biliyorsun. Aferin sana. He. Hani diyorum ben nasıl çıkacağım buradan? Hopa, hopa.
Hayır. Yapma bana bunu. Ya ama gerçekten yapma ya. Olacaktın git lan. Buraya geçtim. Buraya da geçtim. Oha, burada bile kalp vuruyor ya gerizekalı. Hoppa. Hop. Ya ben senin gibi oyunun be. Öf ya. Arkadaşlar ben oraya gidince video açacağım. Görüşmek üzere, bay bay. Sakin, sakin. Evet arkadaşlar geri döndüm. Sakin. Sakin, sakin, sakin. Bak bir daha çekmek istemiyorum o yolu. İstemiyorum o yolu. İstemiyorum bir daha yolu çekmek. Allah git. Git, git çık. Helal. Çıksana gerizekalı, bana ne ya? Oo, ben birazcık uzun olmuş sanki mobile göre. Mobilim iPad değil ki ama arkadaşlar yeni bir tablet. Yeni bir tablet alacağım çünkü bu şu an telefonumla çekiyorum. Bildiğin gerçek telefonumla çekiyorum. Telefon markası Genel Mobile Discord 2000'e artık depolama alanı yetmiyor. Yani ben Samsung Galaxy Tab 4 almayı düşünüyorum. Çünkü 140 tane uygulama alabiliyor. Benim şu an 12 tane uygulama olduğuna göre 140'tan 12 matematiğimiz için falan yani bir 120 tane 120 ay düşemem ki. Ya bu ne ya? Bir geçtim.
Yarım kalple lan. Kayıyor lan bu. Lan kayıyor lan bu. Belanı versin. Ya belanı versin bunu. Ya. Ya bıktım bıktım. Oy. Oy. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ne olur bunu bana yapma. Bunu bana yapma. Bunu yes. Bunu bana yapma. Bunu bana. Abi bir şey. Oy abi. Bitti mi? Bu ne? Beetroot. Bunlardan bir şey yapılmıyor ya bunlar. Ha, CD var. CD de takılmıyor. Takılıyor, tamam. Takılmıyor işte, yapılıyor. Şimdi ne dedi? Falan filan the end. Arkadaşlar bitirmişiz yani. Vallahi bitirmişiz daha. Vereceğim. Neyse şöyle bir şu benim bed. Hiçbir şey olmamasını istiyorum. Bunları nasıl alacağız? Tamam. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle Minecraft eğlenceli parkur, Minecraft Pocket Edition eğlenceli parkur istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Biliyorsunuz ki 4 like gelince hemen yeni video çekiyorum arkadaşlar. Bunu da burada söyleyeyim. Başka diyecek bir şey bulamıyorum. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.